Merhaba canlar, NERMİN EKER YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mutfağımıza da hoş geldiniz diyelim. Ee, bu e, bizimkinin amca dayısı gelin evi. Mutfağına geçtik sağ olsun Zeynep yengeyle beraber e, tepsi kebabı yapacağız. Reyhanlı'ya ait bu. Reyhanlı tepsi kebabı. Ee, güzel biz kıymamızı koyduk. Dolaptan çıkarttık, eridik biraz. İçine de yine siyah et aldık, beyaz olur diyerekten. Maydanozuymuş, kırmızı acı biberiymiş, Hatay biberi. Tuzunu, baharatını falan koyduk. Şimdi bunu böyle öfeleyeceğim. Ondan sonra da soğanı kıyıp soğanla da yoğuracağım. Fırına öyle göndereceğiz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım canlar. Şöyle buzlu olduğu için şöyle biraz daha atayım. Bunu bizim Antep'te bilmezler tepsi kebabını. Bu Reyhanlı'ya ait. Şöyle buzlularını güzel açayım. Şöyle öpeleyim ben bunları. Şöyle biraz da biber salçası. Buzluktan çıktığı için donmuş halde oluyor. Şöyle biraz bıçaktan dağıtalım. Hava sıcak zaten, çabuk eriyor. Şöyle bir de sert et olacaktı, daha donmamış. Onu da bıçakla yapalım. Güzel. Tepsimiz hazır. Şöyle. Piştikten sonra da biber konacak.
Üzerine hakiki zeytinyağı.
Heh, üzerine de zeytinyağı gezdirelim şöyle. Yeter yenge. Şöyle bolca dökelim.
Tamam.
Şimdi fırına gönderelim artık.
Fırında da pişti, yarı piştikten sonra biber atılacak.
Ha, tamam.
Hatay biberi.
Yarı piştikten sonra da Hatay biberi düzülecekmiş. Şöyle domates sosu yaptık. Sade domates. Üzerine gezdiriyoruz. Biraz suyla erittik. Hani taş fırında pişeceği için biraz suyu bol olmalı. Yoksa yanar bu. Ee, güzel tepsimizi fırına gönderdik, taş fırına. Şöyle göstereyim yine. Fıstığını kavuralım. Fıstıklı pilavımızı yaparız. Şimdi fıstığımızı kavurduk güzel tavada, şöyle göstereyim.
Biraz da
Ee, yağsız tarafından aldık. Ee, karabiberle tuz ilave ettik. Şöyle karıştıralım. Ee, pilavımızın da pirincini güzel yağını koyduk. Pirinci koyduk, kavurduk güzel. Suyunu da ilave ettik. Bunu serviste kullanacağız. Şimdi servisimizi yapıyoruz güzel.
kase.
Kasemizin dibine fıstıkları koyduk.
Kevgir nerede?
Orada yoktu. Var mı?
Ha, ha, tamam. Kızım şunu kafayla sıcak oraya koy. Heh. Şimdi.
Çektin mi video?
Çekiyorum dayı.
Hı?
Çekiyorum.
Çekiyor mu?
Hı. Hı, servisimiz böyle. Fıstıklar altta kalıyor. Çevirince de üstü oluyor.
Konuşsana mı? Yapmışlar.
Yenge,
Ay.
Hı?
ellerine sağlık.
Ay sağ ol, afiyet olsun.
Reyhanlı'ya has mahsus yemeğimiz değil.
Evet. Reyhanlı'ya mahsus bir yemek.
Aynen.
Çok güzel, bilhassa düğünlerimizde olan bir yemek çeşididir. Evet.
Bizim de soframız güzel hazırlandı.
Ha, tamam.
Bizlere afiyet olsun canlar. Birazdan yine görüşürüz.
Nisa.
Canı çekenler gelsin buyursunlar.
Veremez, veremez. Hacı bilemez bak hele ben.